Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersi birinci dönem ikinci yazılı sorularını çözümleyeceğim. Soru bir. Gazel nazım şeklinin özelliklerinden üçünü yazınız. Bildiğimiz gibi gazel divan edebiyatında şiir olarak en çok yazılan nazım şekillerinden bir tanesidir. Birinci özelliğimiz, gazeller beş ila on beş beyit arasında yazılır. İkinci özelliğimiz, gazeller aruz ölçüsüyle yazılır. Üçüncü özelliğimiz, gazellerin kafiye şeması A A, B A, C A şeklindedir. Soru iki. Verilen kavramları kısaca açıklayınız. Dramatik şiir. Toplumdaki acıklı olayları anlatan şiirlerdir. Epik şiir. Yiğitlik ve kahramanlık konularını işleyen şiirlerdir. Satirik şiir. Kişi, olay veya bir durumu eleştiren şiirlerdir. Soru üç. Halk edebiyatının bölümlerinden biri olan tekke tasavvuf edebiyatının nazım şekillerinden ikisini yazınız. Arkadaşlar, tekke ve tasavvuf edebiyatında öne çıkan iki tane nazım şeklimiz var. Bunlardan birincisi ilahi, ikincisi nefestir. Soru dört. Verilen şiirlerin türünü belirleyiniz. Şiirlerin türü belirlenirken şiirin teması dikkate alınır arkadaşlar. Birinci dörtlüğe baktığımızda açılan bir gülsün sen yaprak yaprak. Ben aşkımla bahar getirdim sana. Tozlu yollarından geçtiğim uzak iklimden şarkılar getirdim sana. Sevgiliden, aşktan bahsediyor. O yüzden birinci şiirimizin türü lirik şiir olacaktı. İkinci dörtlükte dağlar, orman, tepeler, bağ, ovalar hep tarla, koca mera dolu baştan başa sağmallarla, köylünün kırları tutmuş yayılırken davarı, sökemezsin, sarar afakını yün dalgaları. Burada dağdan, ovadan, bağdan, köy hayatından, kırdan, davarlardan bahsetmiş. Bu temayı işleyen şiir türümüze pastoral şiir diyoruz. İkinci şiirimizin türü pastoral şiir olacaktı.
Soru beş. Verilen şiirin ahenk ögelerini bulunuz. Şiirin ahenk ögeleri bulunurken önce kafiye şeması bulunur arkadaşlar. Bu dörtlüğümüzün kafiye şeması A, A, B, A şeklindedir. Yani bir, iki ve dördüncü mısralarda kafiye ve redif bulacağız. Kafiye ve redifleri daha çok mısra sonlarındaki sözcüklerde arıyoruz. Buna göre baktığımızda di gitti kelimeleri redif olarak karşımıza çıkıyor. Kafiye olarak yücel ve gel, del kelimelerinde el sözcüğünün iki ses benzerliğinin tam kafiye olduğunu görüyoruz. Şiir ölçü olarak yedili hece ölçüsüyle yazılmıştır. Nazım birimi olarak dörtlükten oluşmuştur. Soru altı. Verilen boşlukları uygun şekilde doldurunuz. İnsan dışındaki varlıkların konuşturulma sanatına intak denir arkadaşlar. Kasidenin ilk beytine matla denir. Pastoral şiirde eğer şair doğa karşısındaki duygulanmasını anlatıyorsa buna idil, bir çobanla karşılıklı konuşuyormuş gibi anlatırsa buna eglog adı verilir. Toplumu derinden etkileyen olaylar sonunda halk arasında kendiliğinden oluşan uzun nazım türüne destan denir. Soru yedi. Aşağıdaki verilen ifadeleri doğru yanlış durumlarına göre işaretleyiniz. Güzel sanatların en önemli amacı topluma yol göstermek, yarar sağlamaktır. Yanlış olacaktı arkadaşlar. Güzel sanatların en önemli amacı insanlarda güzel, estetik duygular oluşturmaktır. Kurtuluş Savaşı'nı anlatan bir metin tarih biliminden yararlanır. Doğru. Kurtuluş Savaşı tarihi bir olaydır. Sanatçılar bu olayları şiir olarak, hikaye olarak eserlerinde işleyebilirler. Dilin günlük kullanımıyla bilim, felsefe ve edebiyat eserlerindeki kullanımı arasında fark yoktur. Yanlış olacaktı. Edebiyat, bilim dilinde kullanılan dil ile günlük kullanımındaki dil farklı olacaktı arkadaşlar. Kaside en az otuz üç, en fazla doksan dokuz beyitten oluşur. Doğru.
Sagu, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı nazım şekillerindendir. Doğru olacaktı. İslamiyet öncesinde koşuk, sagu, sav nazım şekilleri olarak karşımıza çıkıyor. Soru sekiz. Aşağıdakilerden hangisi bir sanat değeri taşımaz? Arkadaşlar, bir eserin sanat değeri taşıyabilmesi için sanatçısı tarafından o esere kendi ruh ve duygusu katılması, özgün olması, farklı olması, bir benzerinin olmaması gerekir. Buna göre baktığımızda B şıkkında bal peteğinin altıgen şeklinde yapılması, oluşması bir sanat değeri taşımaz. Çünkü bütün arılar aynı şekilde aynı peteği yapıyorlar. Sekizinci sorumuzun doğru cevabı Bursa olacaktı. Dokuzuncu sorumuz, yukarıdaki dizelerde altı çizili sözcüklerde görülen söz sanatı aşağıdakilerden hangisidir? Yorgun anla şifa imiş yar eli. Bir bak benim çaresiz halime, gönlüm göğsüm yareli, yaralı. Burada altı çizili sözcüklerde sesteş olduklarını görüyoruz arkadaşlar. Sesteş sözcüklerin şiirde kullanılmasıyla cinas sanatı yapılmıştır. O yüzden dokuzuncu sorumuzun doğru cevabı Denizli olacaktı. Soru on. Yukarıdaki dizelerde benzeyen varlık aşağıdakilerden hangisidir? Sen seher yelisin, gider gelmezsin. Gelirsen de bana baki kalmazsın. Seni uçuranlar murat almasın. Seni kim uçurdu gönlümden sunam? Burada sen ve sunam diye hitap ettiği kişi aşığın sevdiği, burada benzeyen suna olacaktı. O yüzden onuncu sorumuzun doğru cevabı Bursa olacaktı. Soru çözümümüz burada sona erdi. Hepinize başarılar diliyorum.